Türkiye'nin son yıllarda en çok satan model ailesi Egea'yı Cross versiyonuyla daha önce Fahir abiden dinlemiştiniz. Bense size bugün ailede en büyük pay sahibi Egea Sedan'ı anlatacağım. Yerli üretim dört kapılı sedana makyaj ne kadar yaradı? Donanım seviyelerinde durum ne? yüzde elli Ö T V avantajının getirdiği fiyatlarla rakiplerine karşı Egea Sedan ne durumda? Hepsinin cevabını gelin birlikte arayalım. Buyursunlar. Bir makyaj bir otomobili ancak bu kadar ileriye taşıyabilir. Abartıyorsun demeden bir dinleyin. Mesela ön panjur. Fiat logosunun yerini Brezilya pazarındaki modellerde görmeye alıştığımız Fiat yazısı almış ki bu ilk artı puanımız. Lounge pakette standart olarak gelen ve eskiden bu etiket yüz otuz birler gibi gösteren aracı krom süslemelerinde dozajı güzel ayarlanmış ki bu parçalar artık satin krom. Makyaj öncesinde Egea'nın tamponunda da sis farı bölgesiyle alt radyatör ızgarası bütünleşik değildi ve resmen Egea'nın ağzı bağlı gibi duruyordu. Urban paketi itibariyle standart gelen krom süsleme burada bütünlüğü sağlamış. Bir de resmen Egea konuşacaklarım var diyerek bu tampon tasarımını yenilemiş ve ağzındaki koli bandını söküp atmış. Yine Urban itibariyle standart gelen bir diğer donanım çok güzel full L E D farlarımız ve onların üzerindeki imza gündüz sürüş L E D'leri. Bunlar bence Egea'ya ihtiyacı olan modernizmi katmış durumda. Yan tarafta dikkatimizi ilk ne çekiyor? on yedi inç çaplı Lounge pakette standart olarak gelen elmas kesim alaşım jantlar. Ki bunlar Lounge'da standart. Easy ve Urban'da on beş ve on altı inç çapında kapak jantlar geliyor. Urban'a isterseniz on altı inç opsiyonel alaşım jant alabiliyorsunuz. Burada dönüyorum bakıyorum. Dikkatimi çeken bir diğer detay, o da burası. Satin krom. Urban itibariyle kapı kollarımız satin krom geliyor. Easy'de düz krom. Bu makyaj öncesi modellerden hatırlarsınız belki. Evet, farklı renk bir doku belki ama bence düz kromda çok patlıyordu araç. Burada daha güzel oturmuş tasarıma ve biraz zarafet katmış Egea'ya. Lounge pakette üstelik anahtarsız girişe de imkan veriyor bu kapı kolları. Şu an vermedi tabii ama veriyor normalde. Aa bu ne, dünün aynısı diyebilirsiniz, demeyin. Mesela makyajla birlikte Egea stop lambalarında da L E D teknolojisine kavuştu. Lounge paketi standart gelen satin krom çıta da buraya bence doku katıyor. Şimdi hepinizin aklında bir soru var. Önde Fiat yazıya dönüştü, arkada niye hala logo var? Fahir abi zaten cevabını vermişti ufaktan. Ben kendi yorumumu katacağım burada. Şu parçaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Gördünüz mü? Burada bir büküm var. Fiat yazısı da muhtemelen böyle taşıyacak. Burası da ne demek? Burada bir kalıp değişimi demek. Maliyet. Fiat da muhtemelen bundan kaçmak için yapmadı. Dikkatinizi çektiğim esnada Plus paketle gelen elektrikli eller serbest bagaj kapağını da açtım. Şöyle bir fonksiyonu var. Sadece açıyor bu. Çünkü bakın ayağımı oynatıyorum.
Sadece açma fonksiyonu var. Buradan bagajı kapatamıyorsunuz. Bagajı kapatmak için bir tutamaç da yok. Bu şekilde kapağı çekmeniz lazım. Ha ben şuradaki düğmeye basıp açmak istemiyorum diyorsanız da şöyle anahtarımızı göstereyim. Burada çift tıkla açabiliyorsunuz ya da kokpitte bir tuş var. Oradan bagajı açabiliyorsunuz. Buradaki hacim beş yüz yirmi litre. Birazcık eşiğimiz var. Yani eşyaları atlatmanız gerekir. Rakiplere bakıyorum. yüzde elli Ö T V'ye giren Egea gibi bir Renault Megane'ın giriş paketi var. Onda bagaj hacmi beş yüz on litre. Onun küçüğü Taliant'ta ise beş yüz otuz iki litre. Yani burası genişlik anlamında klasik Türk ailesinin bavullarını da alır. Reprezentlerin ilaçlarını da alır. İnşaat malzemesi satan adamın alet edevatını da alır. Ha daha fazlasını mı istiyorsunuz? O zaman koltukları katlayabiliyorsunuz. Ancak sadece Urban ve Lounge pakette. Easy'de koltuk katlama yok. Şimdi dört farklı kasa tipi, üç farklı uzunluğu olsa da bütün Egea'ların aks mesafesi iki bin altı yüz otuz sekiz milimetre. Ki bu değer Renault Taliant'tan bir virgül bir santim kısa. Bu yüzden zaten Egea aslında B C sınıfı arasına konumlanıyor ancak satış raporlarında C görünüyor. Neyse, bu tartışmanın sonu gelmez. Devam edelim. bir yetmiş bir boyumla ben burada gayet rahatım. Gördüğünüz gibi on parmak bir mesafe var. Ancak beni boş verin. Buraya Fahir abinin Egea Cross incelemesini hatırlarsanız bir yetmiş sekiz iki kişi oturabiliyordu. Bence bir seksene kadar yapabiliriz bunu diz mesafesinde. Baş mesafesi benim için gayet iyi. Yine biraz daha uzun olduğumu varsaysam şuraya gelsem yine hala iki üç parmak kendime yer bulabiliyorum. Ancak buraya üç yetişkin sığdırmak biraz zor. Tamam, şaft tüneli çok yüksek değil ancak orta koltuğumuz biraz yüksekte olduğu için şu şekilde oturacaksınız. Ve iki tane çocuk koltuğu olduğunda ki her iki tarafında da Isofix bağlantıları var. Koltuğa sabitler, herhangi bir kapak, fermuar vesaire bir saklama şeyleri yok. Direkt bağlayabiliyorsunuz koltukları. Burada anne baba çocuk koltuklarının arasına oturursa çok sıkışır. Şu şekilde belki. Lounge'da Plus paketle gelen kol dayamamız var. Onu da şöyle göstereyim. Ancak alıştığımız şekilde bir bardaklık yok burada. Bunu da belirttikten sonra buradan saklama alanlarına gelelim. Koltuk sırtlıklarında harita cebimiz var. Onun dışında kapı panellerinde de muhtemelen yarım litre şişe koyabileceğiniz gözlerimiz mevcut. Saklama alanı değil ama konfor çözümüdür. Lounge pakette standart olarak gelen, Urban'da ise Plus paketle alabildiğiniz U S B çıkışımızın olduğunu da gösterelim. Kokpite geçmeden önce isterseniz motor kaputu altına bir göz atalım. Mandalımız bu tarafta hemen gösteriyor kendini zaten. Kaldırıyorsunuz. Bir amortisörümüz yok. Sarı ile işaretli bölgeye tutucuyu koyduktan sonra bir göz atalım buraya. Şimdi Egea'da dört tane motor seçeneği var. bir dört Fire, bir üç Multijet, Fahir abinin size anlattığı Cross'taki bir altı Multijet, bir de bir sıfır turbo beslemeli üç silindirli Firefly motor var. Güç sıralamasında bir altı Multijet'ten sonra bu arkadaş geliyor. Gördüğünüz üzere küçük bir kapağı var. Onun üzerinde de Güzel bir yalıtım malzemesi var. Bunu zaten size sürüşte içeriye nasıl yansıdığını anlatacağım. Merak etmeyin. Gücünü, nasıl hissettirdiğini, çekişini vesaireyi de sürüşte direksiyon başında konuşacağız. Şimdi gelin biraz kokpiti kurcalayalım. Egea Sedan'ın kokpiti makyajla beraber çok değişti. Bunun da iki tane yıldızı var. Lounge pakette standart gelen yedi inç boyutlu dijital gösterge paneli ve on inç boyutlu multimedya ekranı. Sürücünün önünden başlayalım direkt. Burada bayağı şu sol taraftaki tuş takımından kontrol edebildiğiniz birçok bilgiye erişim sağlayan bir ekran var. Ortadaki bölümün boyutu yedi inç. Yan taraflar öyle B M W'lerin hani eski yarı dijital gösterge panelleri vardı ya, bir bölümü analog. Bu da analog görünümlü ancak elektronik elemanlar içeriyor. Şu multimedya ekranı ile ilgili bir tanımlama yapacağım. Sanırım kimse itiraz etmez buna. Makyajlı Egea projesinde çalışan buradan sorumlu mühendisler bence deadline'ı kaçırmışlar. Ve demişler ki ne yapsak ne yapsak AliExpress'ten bir tablet söyleyelim, ekleriz araca diye. Şanslarına da malzeme çok güzel çıkmış. Yani demem o ki emanet duruyor. Birçok yeni otomobilde olduğu gibi bu multimedya sistemi araca sonradan eklenmiş gibi görünüyor. Ancak grafikleri, tepki hızları vesaire her şey çiçek gibi. Ama menü derinliği özellikle şu araçtan göreceğiniz üzere bayağı mesai istiyor. Bu arkadaşlar dediğim gibi Lounge pakette standart. Urban'da ikisini de Plus paketle alabiliyorsunuz ve kesinlikle tavsiye ederim. Lounge'un getirisi Urban'da yine Plus paketle alabildiğiniz iki donanım daha var. Bakın CarPlay var ancak herhangi bir kablo bağlı değil. Yani kablosuz CarPlay, bir de kablosuz şarj. Bu iki donanım da güzel donanımlar. Easy'de CarPlay'i hiçbir şekilde alamıyorsunuz. Multimedyanın kontrollerini de direksiyonun arkasındaki tuşlardan yapabiliyorsunuz. Buradaki dokunmatik düğmelerden yapabiliyorsunuz. Ses açma kapamayı da şu aşağıda orta bölümde yer alan dönel elemandan yapıyorsunuz. Malzeme kalitesine bakarsak Egea Sedan'ın bu alanda iyi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü işte direksiyon olsun, koltuk olsun, kapı panelinde şu kolunuzu temas edeceğiniz yer olsun, kol dayama olsun, vites kolu, el freni. Yani kısacası temas edeceğiniz her yer yumuşak hissettiren malzemelerle kaplı. Konsolun üst tarafı suni deri, bu tarafta kumaş var. Kol dayama kumaş, direksiyonumuz deri, vites kolu deri, el frenimiz de güzel bir malzemeye sahip. Fit and finish konusunda da ben beğendim bu arada Egea'yı. Çünkü bakın böyle geçiyorsunuz, çok fazla çıtırtı pıtırtı yok. Test aracımız da altı bin beş yüz kilometreye gelmek üzere. Yani biliyorsunuz ben test araçlarının kilometresini yedi ile çarpıyorum. kırk iki binde böyle davranacaksa araç okey. Çünkü ciddi rahatsız edici bir ses daha duymadım ben araçtan. Son olarak saklama alanlarına değinelim. Ön bölümde kapı panelleri bir litre şişe alabiliyor ancak biraz ite kaka yapmanız gerekiyor. Üstte kapı kolunun denk geldiği bölge birazcık orayı blokluyor ancak bir litrelik şişeleri buraya depolayabiliyorsunuz. Buradayken hazır şu Cam düğmelerinden bahsedeceğim. Yolcu tarafında da sürücü tarafında da ergonomik olarak çok beğenemedim ben onları. Çok ileride buldum. Özellikle hani ben sürücü olarak bu ön iki camı kontrol etmek için elimi biraz daha geride tutmak isterdim. Hele yolcu zaten çok ileride kontrol ediyor. Öyle bir ergonomik eksi var diyelim ve saklama alanlarına dönelim. Burada orta bölümde ne görüyoruz? Kablosuz şarj imkanı sunan bu bölme zaten telefonlar için ideal. Eğer onu yapmazsanız burada şarj için bir imkanınız daha var. U S B çıkışımız var bir tane. Araçta koltuk ısıtma var. Egea Cross'ta da anlatmıştı Fahir abi. Yani ya haşla ya yok say. Tek modlu. O da birazcık sıkıntı. Şurada on iki volt soketimiz var. İsterseniz yani aynı anda üç tane cihaz şarj edebiliyorsunuz bu otomobilde. Vites konsolunda iki tane bardaklığımız var. Biri büyük, diğeri görece küçük. Ortadaki parçada daha küçük şişeleri alabilir. Maksimum üç tane şişe koyabilirsiniz buraya. Konum ayarlı bir kol dayamamız var. Onun altında da güzel, evet, derince ve altı halı kaplı güzel bir saklama alanımız var. Torpidoya bakalım bir de. Yavaş açılıyor. Derinliği de fena değil. Boyutu da güzel. İşinizi görür. İşte ruhsattır, şudur budur. Her şeyi atabilirsiniz. Günlük hayatta kullanabileceğiniz küçük eşyalar, çok göz önünde olmasınızı istiyorsanız buraya koyuyorsunuz. Neyse, emniyet kemerimizi takalım. Lounge paketinde gelen standart donanımlarda anahtarsız çalıştırmaya basalım ve sürüşe çıkalım. Manuel vitesi ben severim bu arada. Fahir abiden daha fazla deneyimim olabilir. Görüş ve parkla başlayalım. Şimdi aracımızın yan aynası gayet büyük bir forma sahip. Bu A sütunu birazcık kör nokta ama bu taraftaki görüşünüz güzel. Otomatik kararan dikiz aynası sadece lounge pakette geliyor. Diğer paketlere opsiyon olarak da alamıyorsunuz. Şu kol dayamayı da alayım çünkü sonuçta manuel vites, arada minibüsçü olmamız gerekebilir. Lazım bu destek. Destek demişken geri görüş kamerası. Mesela Lounge'da standart, Urban'da Plus pakette alabiliyorsunuz. Ön park sensörünü sadece Lounge'da Plus pakette alabiliyorsunuz. Alt paketlerde yok. Arka park sensörü ise Urban ve üzerinde standart olarak geliyor. Arka görüşünüzse bu camdan güzel görüyorsunuz. üç tane kafalık en aşağı konumdayken ben şu an Oğuz'u görüyorum. Ne haber Oğuz? İyisin. Güzel. Yani açısı güzel. Fena değil. Otomatik kararması güzel. Keşke daha alt paketlerde de olsaydı dedim ama. Şimdi süspansiyon ve yalıtım konusuna geleceğim ben. Aracı otoban hızlarında kullandığımda şu an hafiften sesini hissettiğiniz üç silindirli bir sıfır motor kendisini bana çok hissettirmiyordu. Rüzgar sesi ben beğendim. Daha kötü bekliyordum. Çünkü makyajsızı birkaç kere kiralamıştım. Easy giriş paketi vesaireydi o ama yani bunda daha rahat ettim. Öyle ciddi bir rüzgar sesi alma durumu yok. yüz on yüz yirmi kilometre saate kadar rahat gidebiliyorsunuz. Yol sesi, lastik yuvarlanma sesini duyuyorsunuz bir miktar. Ama yani öyle aman aman ben ölüyorum bitiyorumluk bir şey yok. Zaten çok ölüp bitiyorsunuz da telif yemeden birkaç saniyeliğine Michael Jackson olur, o olur, bu olur. İstediğiniz müziği dinleyerek rahat rahat yolunuza bakabiliyorsunuz. Rahatlık demişken Egea biraz yumuşak geldi bana. Hani kasislerden vesaire geçişi olsun, süspansiyonun hem amortisör hem yay tarafı biraz yumuşak geldi. Konforu da güzel bu sayede. Yani tamam, aman aman bir konfor beklemeyin ancak iş yapar seviyede. E zaten bu yumuşaklık biraz özellikle viraj performansında değineceğim. Aracın ağırlık transferinde kendini birazcık belli ediyor. Ama yani sonuçta aldığınız otomobil her ne kadar bütün fiyatlar yüksek olsa da daha sonra yine ona da değineceğiz. Uygun fiyatlı sayılabilen bir otomobil. Peki konforun süspansiyon tarafı nasıl? Ben aracın konforunu beğendim. Daha kötü bekliyordum. Makyajsız modelin düşük klasik kiralama özelliklerine sahip giriş paketlerini kullandığımda çok çok memnun değildim. Ancak belli ki biraz çalışmış Fiat mühendisleri buraya. Bana amortisör biraz sıkı geldi. Yaylar sanki yumuşak gibi. Yanlış hissetmiş de olabilirim ama aracın bir yumuşak bir karakteri var. Bu tamam bir Rolls Royce konforu falan beklemeyin ancak giderken çok sıkıntı yaşamıyorsunuz ama test aracımıza özel olduğunu düşündüğüm bir şey var. Muhtemelen lastiklerimizde balans sorunu var. Oradaki yuvarlanmada bir dengesizlik var. O rahatsız etti beni sadece. Yoksa süspansiyon tarafı gayet normal kullanıcı için yeterli bence. Gaz pedalının tepkisi gayet güzel. Herhangi bir sürüş modumuz yok. Zaten manuel vitesimiz var. Fren pedalının ben tepkilerini sevdim. Hemen çok boşluk olmadan ısırmaya başlıyor ve güzel bir kademeyle gidiyor. Direksiyonumuz tabii ki hıza duyarlı olarak sertleşiyor ve ben normaldeki ağırlığını beğendim. Ancak şehir içinde daha rahat manevra yapmak istiyorsanız şuradaki City tuşuna basıyorsunuz. O zaman direksiyon tüy gibi oluyor. Yani şu an zaten bunu kameradan anlamıştır arkadaşlarımız. Arkadaki <laughs> kamera böyle böyle oynuyor. Ben bu modu şehir içi haricinde tavsiye etmiyorum. Çünkü çok fazla yumuşatıyor. Yüksek hızda bu canınızı sıkabilir. Şimdi gelelim motora. bir sıfır Firefly motor yelpazeye makyajla birlikte eklendi. yüz beygir gücünde yüz doksan newton metre tork üretiyor. yüz doksan beş kilometre saat maksimum hızı var Egea Sedan'da ve sıfır yüzü yanılmıyorsam on bir saniye civarında. Yani çekiş konusunda bir sıkıntısı yok. Debriyaj pedalı bu arada biraz yukarıda kavruyor gibi. Yani ilk kalkışta özellikle o volanla bırakma muhabbetinde biraz fazla gürültü hissettim ben. Onu söyleyeyim. İsterseniz bir sıfır yüz yaptıktan sonra motorun muhabbetine devam edelim. Evet, tabii klimayı kapatıyorum. Stop start'ı da devreden çıkarıyorum ve şurada gölgede hazırız. Manuel vitesli araçlarda tabii ki kalkış yapmak çok kolay değil. Hafif eğimli olduğumuzdan freni bıraktığımda gelecek muhtemelen araç. Ben başla dediğimde oradan sayarız. üç, iki, bir, başla. Eh, fena kalkmadı. Güzel.
İyi gidiyor yani. bir sıfır falan ama yüz. Bence fena değil. Çünkü üç silindirli bir sıfır turbo motorlardan ne beklememiz gerektiğini biliyoruz. Yeterince götürüyor sizi. Yokuşlarda çekmeme yapmıyor. Gayet iyi çekiyor. Denedik de zaten. Buralara gelene kadar bayağı dik yokuşlar çıktık. Oralarda sıkıntı yaşamadı. Sadece debriyajın kavrama durumu biraz orada sıkıntı yaratabiliyor. Bir de şöyle bir şey fark ettim. Konfora bu arada, bu da teminatım olsun, gayet toplu geçti araç kasisin üzerinden. Şöyle bir şey fark ettim. Araç çok düşük hızlara kadar salınamıyor. Yani benim eski Civic'te beş altı kilometre saate kadar birinci viteste frenle gelebiliyordum. Debriyaj istemiyordu. Burada dokuz on kilometre saatte o başlıyor. İkinci viteste bende on iki on üç kilometre saatin altına da iniyor. dokuz ona kadar iniyordu. Burada on iki on üçte titreme yapmaya başlıyor. O aklınızda olsun. Ama genel olarak vites yolu olsun, debriyajın hissiyatı olsun, kullanım rahatlığı olsun. Ben sevdim Egea'nın bu şanzımanını ama tabii ki otomatik şanzıman bir yerde lazım ve gelecek. Ne zaman gelecek bilmiyorum ama gelecek. sıfır yüzde de duydunuz. Motorun genel karakteristiği klasik bir üç silindir. Sesli, böyle gürül gürül metalik sesle çalışıyor ve ben bu sesi seviyorum. Tekrardan yalıtıma da buradan bir selam vermiş olayım. Beni çok rahatsız etmedi motor. Sadece işte hızınız yüksekken çok ciddi hızlara ulaşmanız lazım ki başınızı ağrıtsın. O da yüksek devir demek ki devirden bahsedeceğim. Devir saatini ben çok sevemedim. Çünkü ne olduğu çok anlaşılmıyor. Yani beşinci viteste iki bin devirde kaç yapıyorum emin değilim. Çünkü seksen sekiz de gösterdiği oluyor, doksan bir de gösterdiği oluyor. Hangisi bilmiyorum. iki bin ile iki bin beş yüz arasını göstermeden bir anda atladığı için ilginç bir durum var orada. Bu aracın bir eksiği de bence altıncı vites. Çünkü doksan kilometre saat iki bin devir eyvallah kurtarır. üç bin devirle de gidebilirsin rahat rahat ses almadan. yüz on yüz yirmi arasında bir hıza geliyor orada ama yani keşke altıncı vites olsaydı, biraz daha uzun olsaydı oranlar dedim. Şimdi menümü değiştiriyorum. Buradan da tüketime gelelim. Aracı aldığımızda sıfırladık. üç yüz yetmiş beş kilometre yapmışız ve ortalama yedi nokta üç yaktı. Ki bu aracı ben çok tempolu kullandım. Bayağı virajlı yollarda denedim, deneyimledim. Buradaki tempo düşündüğümüzde yedi nokta üç fazla gelmiş olabilir size. Ancak aracın iki bin kilometrelik ortalaması altı sekiz. Genellikle yakalayacağınız değer de bence altı sekiz diyebilirim. Çünkü araç sakin akıcı kullanımlarda bayağı düşük tüketmeye meyilli. İlk aldığımda çok sakin gidiyordum. beş litreler, altı litreler rahatlıkla yakaladı. Ama tabii ki küçük hacimli turbo motoru zorladığınızda ne olur? Çok fazla yakmaya başlar. Böyle bir durum geçerli. Egea'nın viraj performansına hayran kalmadım.
Ve şeyi sorguluyorum çünkü genellikle şirket aracı olarak alınan bu Egea sedanlarla millet deli gibi gazlıyor. Neye güvenerek yapıyorlar bunu bilmiyorum. Çünkü aracın limitleri biraz ortada. Önden kayma sınırı çok fazla yüksek değil. Bir de bahsetmiştim ya, e, konfor tarafında süspansiyonun birazcık yumuşak kaldığını. Ağırlık transferine çok iyi cevap veremiyor araç. O yüzden bir anda yığılma var. O yığılma sizin kafayı da çekiyor dışarıya. Bu da önden kayma olarak yansıyor. E S P tabii ki tutuyor ama burada bir boşluk var. Ufak bir boşluk var. O yığılma anından E S P'nin müdahalesine kadar çok rahat edemiyorsunuz. Hadi birazcık deneyelim. Yani bakın hemen basit bir direksiyon hareketinde bile araç ağırlık transferine şey yapamıyor. Ve ben koltuğumda çok rahat edemiyorum. Biraz daha yan destek isterdim. Kumaş malzeme güzel ama yan destek eksik koltuklarda. Böyle yollarda çok fazla gazlamanın da anlamı yok. Zaten trafiğimiz de var. Ancak göstermek istediğimi göstermişimdir. Zaten hissettiğimi de size söyledim. Şimdi donanım konusu çok çetrefilli. Biraz da ona değinmek istiyorum. Hani Easy, Urban ve Lounge paket. Video boyunca ufak ufak neyde ne var, neyde ne yok anlattım size ama çok fazla detaylı bir donanım listesi var. Bunu ekrana getirmeye kalksam bir dakika sürer hepsini okumanız. Onun için linki açıklamaya bırakıyoruz bu sefer ve fiyatlara geliyoruz. Eğer bir Egea sedan almak istiyorsanız yirmi dört Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde ödemeniz gereken en düşük rakam yüz elli altı bin dört yüz lira. O da bir dört Fire Easy paketi. Alabileceğiniz on bir farklı Egea sedan var ve bunların hepsinin fiyatı da yüzde elli Ö T V dilimine giriyor. En pahalısı da bir altı MultiJet iki Lounge, onun fiyatı da iki yüz kırk altı bin dokuz yüz. Test aracımız gibi bir sıfır Firefly motoru Lounge paketle aldığınızda listede göreceğiniz rakamsa iki yüz on sekiz bin dokuz yüz T L. Şimdi bu araçta üç tane opsiyon var. Bu pakete alınabilecek bütün opsiyonlar. Plus paket, güvenlik paketi ve metalik renk. Bunların hepsinin fiyatı toplamda on dokuz bin beş yüz lira. Onu da eklediğinizde yanılmıyorsam iki yüz otuz sekiz bin dört yüz liralık bir fiyat yapıyor bize. Bütün paketlerin bu arada içerikleri donanım seviyesine göre değişiyor. Hani Urban'ın Plus paketi ile Lounge'ın Plus paketi farklı, Easy'ninki farklı. Bunların detayları zaten kısa. Onu görüntü olarak gireriz videoya. Bakarsınız, incelersiniz. Güvenlik paketinde bu arkadaşın bir ekstrası var. O da akıllı uzun far asistanı. Onun dışında işte akıllı hız sabitleyici, ön çarpışma uyarısı vesaire bunları alıyorsunuz. Kör nokta standart olarak geliyor ve güzel çalışıyor. Yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Urban'da ve Easy'de alabileceğiniz diğer opsiyonlarsa on altı inç kapaklı jant ve on altı inç alaşım jant. Bunların da fiyatı bin beş yüz elli lira. Şimdi bu fiyata alabileceğiniz böyle bir sedan var mı? Ona bir bakalım. Renault Taliant bir sıfır Touch Turbo doksan beygir Xtronic hariç bütün paketlerde opsiyonların hepsini koyduğunuzda test aracımızdan uyguna geliyor. Yine Renault'dan devam edelim. Megane Sedan'ın sadece manuel vitesli bir üç T C Joy paketi bu araçtan daha ucuza alınabiliyor. Hala yaşadığına şaşıracağınız Citroen C-Elysée bir beş Blue H D I motoru ve manuel şanzımanıyla Shine paketiyle iki yüz on iki bin T L'den alıcı bekliyor. Bir de Ford Focus'un bir nokta beş T I V C T atmosferik motorlu versiyonunun giriş paketi TrendX'te bu araçtan daha uyguna alınabilir. Gelelim sonuca. Az önce benzer fiyat bandında birçok otomobil saydık. Ben bunların arasından kesinlikle gidip Egea'yı alırdım her türlü. Çünkü fiyat fayda oranına baktığınızda lounge paket bir Egea bütün saydığım otomobillerden daha dolu. E buna ek olarak beş yüz yirmi litre bagajı, yeterince geniş kabini, güzel motorları, işte Egea Sedan'ın neden en çok satan otomobil olduğunu anlamak çok da zor olmuyor. Çünkü hem filolara hem bireysel alıma her zaman uygun bir Egea hep var. Üstelik makyajla birlikte yerli üretim sedan bence daha da çekici hale geldi. Bence demişken gelelim ben hangi Egea'yı alırdım? Bir kere sedanı almazdım. Çünkü ben çok tercih etmiyorum bu gövde tipini. Alacak olsam doğrudan gidip Station Wagon kasa tipini alırdım. bir sıfır Firefly motor güzel. E, bütün opsiyonları da eklediğimde iki yüz elli üç bin sekiz yüz liraya gayet yakışıklı güzel bir Egea'm oldu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.